Sokakta yaşayan vatandaşlar için İstanbul Valiliğin talimatıyla İstanbul Kaymakamlıkları ile Sosyal Yardımlaşma Kurumları ve Dayanışma Vakıfları aracılığıyla İstanbul'da geçen yıl iki kez uygulanmaya başlanan Kimse Sokakta Kalmasın, Misafir Edelim çalışması bu yıl pandemi koşullarına uygun olarak otuz dokuz ilçede devam ediyor. Detaylar haberimizde.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Çayı iç. Afiyet olsun. Güzel bir yer he maşallah. Sen nasılsın, iyi misin? Şöyle oturayım ben istersen. Sizin isim neydi? Yavuz abi nasılsın? İyi misin?
Tamam abi. Havadayız değil mi? Havadayız abi.
Üsküdar'lı mısın? Nerede, neredeydin? Selimiye'de. Ha.
Bir saniye abi, ben
Tamam. Aslen nerelisin sen? Ne? Ha. <laughs> Afiyet olsun. İyi misin? Hastalığın yok değil mi? Yok. Tamam.
Vatandaşlarımız. Onları böylesine bir güzel bir mekanda misafir ediyorsunuz. Projeyle ilgili neler söylemek istersiniz? Kaç misafiriniz var?
İyi günler diliyorum. Bizim iki otelde zaman zaman değişmekle beraber bugün de e, yirmi beş misafirimiz var. E, bunlar bizim e, Üsküdar'ımızın meydanlarında, parklarında, e, umumiyetle Üsküdar'a mesken tutmuş buradaki e, sivil toplum kuruluşlarının da desteğinden istifade etmek, esnafın desteğinden istifade etmek amacıyla ağırlıkla Üsküdar'da bulunan e, insanlarımız tüm İstanbul genelinde valiliğimizin koordinasyonunda başlayan bir iş olduğu için e, tüm ilçelerde aslında e, bu tür bir misafir etme e, organizasyonu var. Üsküdar'da da biz e, iki otelle, otellerimize de teşekkür ediyoruz. Onların da çok ciddi desteğini görüyoruz. Belediyemizle beraber e, vatandaşlarımızın hem konaklamasına hem yemeklerine, özellikle kış mevsiminin en soğuk günlerine girdiğimiz bu zaman diliminde e, karşılamak amacıyla böyle bir organizasyon içerisindeyiz. E, bildiğiniz üzere salgın hastalık şartları hakim. E, bu insanları geçmiş yıllarda olduğu gibi bir kapalı spor salonunda veya umumi bir e, ortamda, e, yurtta toplamanın salgın hastalık riskini de arttıracağını düşünerek Otelde herkesin kendi odasında e, misafir etmek suretiyle e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, dediğim gibi belediyemiz de bu süreçte gerek e, İ A Ş'lerin yemeklerinin sağlanması, gerekse e, ulaşım e, hizmetlerinin sağlanmasında bize e, destek veriyor beraberce.
Pandemi sürecinde olduğunuzu belirtiyorsunuz. E, ne gibi tedbirler alındı?
Herkes tek başına bir odada kalıyor. E, yemeklerini e, burada o, bu salonda yiyorlar ama diğer e, otelde odalarına servis yapıyoruz. E, yapıyoruz. E, zaman zaman sağlık kontrollerinden geçiyoruz ki bugün sokağa çıkmama durumunu fırsat bilerek birazdan sağlık ekiplerimiz e, tek tek e, kontrolden geçecek kendilerini. E, sağlıklarını da takip ediyoruz. Böyle bir yaklaşım içerisindeyiz.
Otele alış sırasında öncesinde bir test söz konusu. E, ne gibi ihtiyaçlar karşılandı?
Semptom, semptom gösterirlerse, semptom gösterirlerse zaten doktor muayeneleri yapılıyor. E, semptom gösterirlerse, kendileriyle ilgili bir şikayet bildirirlerse derhal o yola da başvuruyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ee, Sayın Başkanım, sizlere de sormak istiyorum. Tabii e, az önce Sayın e, Kaymakamımız da ifade etti. Belediyemizin de destekleriyle yürütüldüğünü belirtti. E, çok önemli bir proje. Sizler e, bu projenin neresindesiniz, neler yapıyorsunuz?
Tabii ki e, gönül ister ki bu vatandaşlarımızın hepsinin birer sıcacık yuvası olsunlar. Ama ne yazık ki e, kaderin böyle cilveleri de var. Hepsinin bir hikayesi var, bir acı hikayesi var. İşte sosyal devlet burada devreye girmek zorunda ki ülkemizde hamdolsun e, uygulama bu şekilde. E, bu vatandaşlarımızın sokakta, köprü altlarında, hastane kapılarında, bahçelerde, metruk binalarda kalması hele bu soğuk kış gününde e, bize hiç yakışmaz. O yüzden Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamımız, belediyeler, bizler e, buna e, duyarsız kalamayız elbette ki. Valiliğimizin koordinasyonunda, kaymakamlıklarımızın öncülüğünde biz belediyelerde bu işte bu vatandaşlarımızı sokaktan alıp e, zabıtamız, emniyet teşkilatımız, sağlık teşkilatımız böyle otellere yerleştiriyoruz. Şimdi burada e, özellikle altını çizmek gerekir. E, eski yıllara göre çok daha farklı bir uygulama var. E, Sayın Kaymakamımız da ifade ettiler. Topluca spor salonlarında e, kalmak bu dönemde olmaz artık. E, her ilçenin e, işte uygun olan otellerinde bu dostlarımızı, bu hemşehrilerimizi misafir ediyoruz. Biz de e, projenin tabii ki içerisinde olmak zorundayız. Bu vatandaşlarımızın yemesi, içmesi, efendim giyimi, kuşamı, temizliği vesaire biz de bunları takip ediyoruz. E, gönül arzu eder ki hiç olmasın, herkes evinde olsun. Ama dediğim gibi özellikle büyük şehirlerin bir gerçeğidir bu işler. Buna e, duyarsız kalmak olmaz. Biz de sonuna kadar bu vatandaşlarımızın yanında olacağız kaymakamlığımızla birlikte. Onlara e, bu pandemi sürecinde de hem sağlıklarına e, özellikle hassas olma konusunda hem de yeme içme barınma konusunda hem toplumumuz, esnaflarımız, Üsküdarlı e, çok değerli dostlarımız var. Onların da destekleriyle e, duyarsız kalmayacağız.
Çok teşekkür ederim.
Emniyetimiz, zabıtamız e, birebir de biliyor vatandaşlarımızı. Daha insanın buradan evlerinde olacağını e, biz de düşünüyoruz.
Tamam abi, odana geliyorum.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Hepsini ayrı ayrı Gerçekten
Tamam, teşekkürler.
Eldiveni alayım ben bir tane sonra. Rahatsızlığınız da var.
İlaçlarımı kullanıyorum.
Bunları alalım. Geçmiş olsun. Size şimdi biz Covid testi yapacağız gelmişken.
Benim var zaten, teslim isterseniz.
Önce Orhan Bey'e yapalım o zaman. Tamam. Siz daha önce test verdiniz mi? Tamam. Ağzınızı kocaman açıyorsunuz. Diliniz dışarıda. Aa diyeceksiniz. Sesinizi duyayım. Aa deyin. Tamam. Burnunuzu. Biraz kafanızı geriye doğru. Ağızdan nefes alalım kocaman. Tamam. Bir de buradan alalım. Tamam.
Almıştım.
Tamam.
Göztepe Hastanesi'nden almıştım ama.
Öyle mi? Lütfen şu tarafa alabiliriz. Tamam, bir haftadan fazla olmuş.
Sürüntü.
Biz şey yapalım.
Tamam abiciğim, yapın ya.
Hı hı hı.
Sorun değil.
Tamam. Oturun isterseniz. Orhan Bey'inki. Hemen ben kocaman açıyorsunuz. Daha önce test vermişsiniz zaten.
Aa, aa.
Evet. Çok güzel. Şimdi burundan alacağız. Tamam. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Cengiz Bey'inkini vereyim.